Merhabalar sevgili ikizler ve yükselen ikizler burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım arkadaşlar. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olmak, beğenmek, yorum yapmak tamamıyla beleştir. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi evrene postalamanızı istiyorum. Şimdi sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım, önce kahveyle genel bir açılım, sonra tarotlarla aklınızdaki kişiyi konuşturmak. Size uyanı dediğim gibi sevgiyle uyumlanıp uymayanı geldiği gibi evrene postalamanızı istiyorum. Sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay ve güneş burcu ikizler olan sevgili arkadaşlarım, şansınız, nasibiniz, bahtınız, kısmetiniz hepsi açık olsun. Öncelikle şu kameramızı bir sabitleyelim. Sonrasında videomuza devam edelim. Önce kameramızı sabitleyelim arkadaşlar. Evet. Şimdi sevgili ikizler burcu arkadaşlarım, neyse haliniz o çıksın yorumunuz dedik ve fincanımızı açtık. Arkadaşlar iki tane sevinçli haberiniz var. Neredendir, kimdendir bilemem. İki tane sevinçli haberiniz var. Bu da sizin fincanınızın içi arkadaşlar. Sizler de benimle beraber görün. Sevgili ikizler, yükseleni ikizler, ay ve güneş burcu ikizler olan sevgili arkadaşlarım. Öncelikle sevgili ikizler burcu arkadaşlarım, içi kan ağlayan, sensiz olamayan, aynı anda da cesareti olmayan, şu an çaresiz kalan bir kişi. Araya ayrılık girmiş. Yani ya nişanlandınız, attınız nişanı, ya sözlendiniz, attınız, ya da tam nikah gününe gidecektiniz, vazgeçtiniz. Böyle bir şey. Yalnız ikinci ve üçüncü şahıslar yüzünden, senin ailenden değil, onun ailesinden sıkıntı çıkartan insanlar var ve bu insanları hayatından çıkartmadığı sürece maalesef ki sizin bir birlikteliğiniz görükmüyor sevgili ikizler ve yükseleni ikizler burcu arkadaşlarım. Yani araya bir ayrılık girmiş. Yani hem içi kan ağlı, sensiz olamıyor, sürekli seni aramak istiyor, aramıyor, üstünde önünde bir engeli var, bunu kaldıramıyor. Bu her neyse sanki sen dokuzlu geçen bir dönem mi desem, 9 gün içerisinde mi desem, sanki sen gururu, inadı bir köşeye bırakıp buna bir mesaj atacaksan ve bu mesajdan sonra sevinçli bir haberin geliyor. Bunu da diyebilirim. Yani susarsan kaybedersen, sonsuza dek kaybedersen. Şu an kendinle savaşma. Sadece etraftaki ikinci ya da üçüncü şahıslar kimse bunları tespit et ve hayatından çıkart sevgili ikizler burcu arkadaşım.
1, 2, 3. 3 parça toplu para var. 2 parça borç verdiğindir. Bir parça da sana gelendir. Yani ilk iki parça borç sen vermişsen bir parça da senin borcundur. Bunlar bu dönemde senin eline gelecektir ve bu dönemde senin eline gelen parayı hemen bir yatırıma, yani har vurup harman savurmamak için hemen bir yatırıma yatıracaksan sevgili İkizler Burcu arkadaşım. Ama aynı anda da yiyicilere dikkat et. Sanki biri ya da birileri bu dönemde sen elinde para olduğunu ya da sana para geleceğini ya da sen kimin yanında söyledin bilmiyorum ama hani diyebilirler işte biraz borç ver, işte şöyle, işte şöyle, işte böyle. Bunlara dikkat edeceksin. Kimseye paranı kaptırmayacaksan sevgili ikizler ve yükselen ikizler burcu arkadaşım. Bazı düğümler var. İlik açar gibi bu düğümleri çözeceksin. Bu düğümleri çözerken de çok sabretmişsen ve sonunun selamet olacağının kanaatine varmışsan. Sevgili İkizler Burcu, ya Oğlak ya da Kova burcuyla yeni bir tanışma, yeni bir görüşme, yeni bir iş kapısı, yeni bir aşk kapısı derkene güzel bir döneme merhaba diyeceksiniz. Ve bu güzel bir döneme merhaba derken hem ikilemden arınırsınız hem de kaos bitiyor mu? Evet bitiyor sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım. Evet, onun haricinde bugünlerde geçer dediğim büyük bir sıkıntı. Bu sıkıntıyla beraber artık kime, neye, niçin sanki böyle var ya hep içinden birilerine ah etmek geliyor. Bu ahın sebebi de sana yapılanı unutmamak içindir. Daha önceden sevgi bağlarının güçlü olduğu o kişilerin sana böyle yapması, yanlış yapması, seni bu derece yanıltıp ve yıpratması artık seni bir hayli yormuş. Şimdi hata yapıyorlar, timsah gözyaşı döküler. Hata yapıyorlar, timsah gözyaşı döküler. Ve sen artık son olarak suçüstü yakalıysan. Suçüstü yakaladığın için de artık değilsen ki benim zaten düşmanlarım çokmuş, bunu da onların arasına katayım. Ve unutmayın, at gibi giden kedi gibi miyav miyav gelir. Bunu da hiçbir zaman unutmayın. Arapça çokça yazılar var arkadaşlar. Çokça. Öyle az buz yazılar da değil. Yani senin üstündeki sıkıntı, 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 sıkıntı. Bunların sebebi hep bu Arapça yazılardır. Birileri seninle uğraşı ve sen bunun farkında bile değilsen. Yani öyle bir şey ki farkında bile değilsen. O yüzden hadi sen bugün, hadi sen yarın, hadi sen öbür gün derken bir bakıyorsan ki hep senden gitmiş. Hep kendinden ödün vermişsen. Şimdi şok olacağın bir telefon haberi ve bu telefon haberiyle iki kişi konuşuyorsunuz. Sanki birilerinin ilişkisinin menfaat ilişkisi olduğunun kanaatine varırsan, bunlar düne kadar seni lades yaptı. Şimdi sıra sende. Bu şok olan bombayı patlatacaksın arkadaşım. Ve bunu patlattıktan sonra merak seni değil de onları bitirecek. Hani denize düşen yılana sarılır ya, sen çok yılana sarıldın. Şimdi yılana sarılma sırası onlarda diyebilirim.
Her ne kadar için kan ağlasa bile artık bunu yapacaksan. Yapacaksan arkadaşım. Çünkü bir gün idare, iki gün idare, üç gün idare, dört gün idare. Duyunca şok olacağın o haberi patlatacaksan. Bununla beraber o uğursuz dönem var ya, hani elini attığının kuruduğu, gidebilecek yerine gidemedin, gelen var gelemiyor. Sanki hep böyle var ya önüne barikat kurulmuş, bir şerit çekilmiş ve sen o şeritten öbür tarafa bir türlü geçemişsen. Ve bir türlü geçemediğin için de o haberle beraber artık o uğursuz dönemin bittiğinin kanaatine de var isen sevgili ikizler ve yükseleni ikizler burcu arkadaşlarım. Bir şey olacaksa olur arkadaşlar. Allah'ın izniyle olur. Hiçbir kul bir şey yapamaz. Ancak Allah müsaade ederse olur. Bu da senin tabağının içi arkadaşım. Sizler de benimle beraber görün sevgili ikizler ve yükselen ikizler burcu arkadaşlarım. Öncelikle sevgili ikizler burcu kardeşlerim. Şimdi kafanı toparlaman gerek. Kandırmaya çalışan insanlar var. Bunlara dur demen gerek. Kimilerini tespit ettin, kimilerini tespit etmek üzeresen. Kendi imkanlarını seferber ettiğin o durum, o mevzu neyse bu da senin mucizen oluyor. Yani yeni bir mülkiyet imzası. Ve bu mülkiyet imzasından sonra sanki böyle var ya telefonu hiç susmuyor. Sürekli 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 birileri arıyor. Yani dertleşme de bir yere kadar arkadaşım. Yani dertleştiğin insanlardan, dost dediklerinden hep bir kazık yemişsen. Bu kazık her neyse. Bunlara artık bir yön çizeceksin. Ailen içerisinde uzun zamandan beri tedavi olan, bir türlü bebek sahibi olmayan arkadaşların, çevren, akraba, aile derken bir bebek müjdesi var. Ve bu bebek müjdesi yeni bir hikayenin başlangıcıdır demek. Bazı insanların yaptıkları ayrı terane, ettikleri ayrı bir terane. Sen artık insanların yaptıklarına değil ettiklerine bakacaksan, ona göre hamleni yapacaksan. Maddi sıkıntıların var. Bu sıkıntıları da hep timsah gözyaşları dökenler sana vermiş. Şimdi aranızda evlenmiş ayrılmış olan arkadaşlarım, ikinci baharınızı bakın. Sanki birleşirsiniz. Büyük bir sıkıntıdan sonra sanki var ya ilahi adalet sizi bir yan yana getirir. Aslında arkadaşlarınızla, yani böyle ortak arkadaşlarınızla belki bir yere gideceksiniz, bir şeyler yapacaksınız ama sanki böyle var ya birileri sizi bir araya getirmenin mücadelesinde. Bunun için uğraşıyorlar ve siz böyle mücadeleden sonra sanki ikinci baharınızı yaşayacaksınız bu kişiyle.
Kim ne derse desin, senin kaderinde bir şey varsa olur. Yani bunun önüne kimse gitmez. Zorlandığın durumlarda isyan etmişsen, boşuna isyan etme, o da boşunadır. Sen kalpten istedin, duana sarıldın, kendi işini kurmak istedin. Sadece kariyerinde bir tıkanıklık yaşadın ama şimdi bu tıkanıklık da Allah'ın izniyle bitiyor mu? Bitiyor. Yani sahne senin, hodri meydan. Yapabildiğin kadar sonuna kadar yürü. Geri kalma. Kim ne derse desin, kim ne yaparsa yapsın. Sen kendi bildiğinden vazgeçme ki senin uğraştığın o dua senin mucizen olsun. Şimdi gelelim aklınızdaki kişiye arkadaşlar. Bakalım sizinle ilgili duygu ve düşünceleri nelerdir sevgili ikizler. Tek çektim, çift geldi. Hadi bakalım. Şimdi sevgili ikizler burcu arkadaşlarım, bağışlayıcı olmak, hoş görmek, yapılan hata veya sergilenen tutumdan pişman olmak ve bağışlamayı seçmek. Bu kişi seni kırdı mı? Seni üzdü mü? Seni incitti mi? Seni paramparça etti değil mi? Şimdi seni toparlamaya geliyor. Önce sana gelecek olan güzel bir haberin var. İletişim, irtibat kurmak ve bilgi almak ya da senin buna ihtiyacın vardı, buna benzer bir şey. Daha önceden geceyle gündüzünü bir araya koymuşsan, karanlığın ardından doğan bir güneş var. Eşitlenmek, dengeye gelmek. Aslında sen onunla alakalı planların çok güzeldi. Belki mutlu olacaktın, evlilik yapacaktın. Bu durumu netleştirecektin. Ama bir anda esen bir rüzgar ikinizin de savrulmasına sebep oldu. Bir kaos çıktı ve bu kaostan ikiniz de faydalandınız. Şimdi gerçek mutluluğu arzuladınız. Sen onsuz, o da sensiz olamadı. Ne yapacaksınız? Mutlu olabilmek için çabaya gireceksiniz. Kendinizi mutlu edecek mevzuların peşinde koşacaksınız. Ve romantik bir döneme gireceksiniz. Hem duygusal paylaşımlar yapacaksınız hem de romantik anlar biriktireceksiniz. Aslında karşılıklı yoğun aşk ve tutkuyla, duygularla hareket edeceksiniz ve bunun sonucunda anlayacaksınız ki o zorlu yollardan gittiniz, önünüze engeller çıktı. Bu engelleri aştınız. Güçlükle çözülecek durumları bile, aşılması gereken zorlukları bile güzel bir şekilde çözdünüz. Ani gelişen, beklenmedik olayların içerisinde kendinizi buldunuz. Hızlıca gelen bir haber sizi etkiledi. Hem seni hem onu bir kaos yaşamanıza sebep oldu. Ama artık bu kaos bittiğine göre bir çözüm arayışına girdiniz ve kapıyı açacak olan yine sizlersiniz.
Sizlersiniz. Sizler mutlu olmayı hak edirsiniz. Sadece sevdanıza, sevginize sahip çıkın. Bir dönem hedefinizi kaybetmişsiniz, yönünüzü kaybetmişsiniz. Yani istediğiniz yönde doğru hareket edememişsiniz. Ama şimdi hakikate ulaştığınıza göre ara bozucu, anlaşamadığınız, fikir ayrılığına düştünüz, tartışma, çekişme, uyumsuzluk. Yani çevredeki bu olumsuz enerjiler var ya, ha bu negatif enerjiler. Bence bunlardan uzak kalırsanız sizin hayrınıza olur. Bilakis uzak kalmazsanız sizin şerrinize olur da diyebilirim sevgili ikizler ve yükselen ikizler burcu arkadaşlarım. Şimdi kırıcı olayların kalbini açtığı o yaralar var ya, öncelikle o yaraları tamir edecek. Seni çaresizlikten kurtaracak. Bir dönem tarumar oldun, tamam. Şimdi hiçbir şeyin bir sızısı kalmadı değil mi? Artık yeniden doğuş, hayatına yeniden ve sıfırdan başlamak, yenilenmek. Aslında bu ilişki çok masum. Gerçekten bu ilişki çok masum. Sahip çıkarsan ilerlersin. Sahip çıkmazsan mutsuz olursun. Kimin ne dediği, ne yaptığı umrunda olmasın. Sen kendine bak. Sen kendine bak. Çabaya girdin, mücadele verdin. Bu iş uğruna, bu aşk uğruna mücadele verdin. Tutkuyla, aşkla, sevgiyle bekledin ve sonucuna, kanaatine vardın. Şimdi iyileşme dönemine girdiniz ve birbirinizin yaralarını sarıp sanki bu hafta benim hissiyatlarıma göre bir isteme mevzusu gerçekleşebilir. Bana destek olmak istiyorsanız arkadaşlarım, kanalıma abone olarak, beğeni yaparak, yorum kısmında aldım kabul ettim devamı gelsin diyerek bana destek olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki burç yorumda görüşünceye dek hoşça kalın.